Merhabalar arkadaşlar. Şu anda iki bin yirmi beş Şubat ayındayız. Bu yıl e, iki bin yirmi dördün son sezonu ve iki bin yirmi beş yılı kurak, bayağı kurak geçiyor yani. Biz de bu yıl gübrelerimizi görmüş olduğunuz gibi pülverizatörde katı granül gübre vermek yerine gördüğünüz pülverizatörde ağaç başı belirli hesaplarla azot, fosfor, organik madde gibi mikroelementler, bunları e, pülverizatörde çözdük. Yani damlama gübresi olarak tabir ettiğimiz gübreleri ağaç başına hesapladık. Daha sonra böyle ağaç makinalarının tabancalarını sökerek e, direkt ağaçlara taçiz düşümlerine hazır çözülmüş gübreleri e, bu şekilde vermeyi düşündük. E, bu vaziyette gübreler hem içerisinde organik madde olduğu için e, verdiğiniz çözeltinin e, toprakta tutulması da engellenmiş oluyor. Yani organik karbonlar gübrelerin tutulmasında e, özellikle çok fazlaca destek oluyor. Hem de gübreniz e, hazır çözülmüş vaziyette olduğundan işte yarın mesela yağış gösteriyor meteorolojide. Yağmurla beraber direkt aşağı iner. Hem de bu bir e, konsantre gübre olduğu için ortam yaş olduğunda, nem olduğunda yukarıdan aşağı doğru çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru gübre emilmeye başlar ve köklere doğru ulaşır. Allah'ın izniyle. Yağmur da yağdığında onu hızlandırmış olur bu süreci. Ama granül gübre bu yıl kullananlar e, işte on on beş santime gömdüler. Ama yeterince yağmur olmadığı için gübreleri o şekilde e, çözemediler. E, sıkıntı yaşadılar. E, çözülmemiş vaziyette aşağıda duruyor. Biz şu anda Şubat ayındayız. Görmüş olduğunuz gibi e, gübreleri bu vaziyette veriyoruz. Hem taçiz düşümüne gelmiş oluyor hem de e, yeterince etrafı yaşartmış oluyorsunuz. E, bu da belirli bir miktarda, yani yaklaşık yirmi yirmi beş litre su içerisinde çözülmüş N P K gübreleri var. E, yani azot, fosfor, potasyum. Bunlar da bu vaziyette hem daha az gübrede kayıp oluyor hem de gübre aşağı doğru inişi daha hızlı oluyor. Ee, siz de kurak olan yıllarda özellikle gübrelemeyi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz Antep fıstığında bunu yapıyoruz. Siz de herhangi bir bademdir, cevizdir, diğer meyve ağaçlarında da aynı şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bereketli bir sezon diliyorum arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.